Eski ama değil mi? Koyu renk.
Evet. Ne dediysen o. Bildiğin hurda. Araba ölmüş, ağlayanı yok.
Fatura senin adına.
Aynen.
Çok sağ ol Esat. Ne zaman gelirsin?
Varmak üzereyim şimdi, geliyorum.
Tamamdır, bekliyorum.
Abla, bu kuş kadar kalmış. Gerisi nerede bunun?
Çekil oradan, çekil. Ne yapayım, sabahtan beri bir çuval ıspanak yıkadım yani. Bu kadar kaldı. Ellerim acıdı artık. Sabahtan beri yoruldum, bittim ben de.
Hay Allah. Ne yapacağız?
Yeter babama bu.
Kızma da biz ne yiyeceğiz?
Öf, her şeyi de bana sorma yani. Ne bileyim, git sandviç yap kendine. Bittim artık yorgunluktan ben. Sabahtan beri ayaktayım burada. Peynir ekmek yap, bir şey yap yani, değil mi?
Kim bu saatte ya?
Ne bileyim Gülben, kapıcıdır herhalde. Sen aç. Yemek hazır, tamam.
Geldim. Geldim. Kim o?
Esat ben.
Bir saniye.
İyi akşamlar Gülben Hanım. Ee, Han yok muydu?
Vardı. Yukarıda.
Ee, zahmet olmazsa bir seslenebilir misiniz?
Tabii. Han. Bak arkadaşın geldi. Biliyor musun? Bizim aslında Han'la aramızda sadece bir yaş var. Yani yaşıt sayılırız. Sen de bizden aynı yaşta mısın?
Ben otuz dört yaşındayım.
Olsun.
Ne yapıyorsun? Geziyor musun çok?
Ee, tatil anlamında mı? Nasıl yani?
Yok, geceleri. Yani böyle eğlence yerlerine falan gidiyor musun yine?
Ee, yani arada sırada gidiyorum tabii bazen.
Ne güzel. Ben de çıkamıyorum bu ara tabii. İşler güçler malum.
Tabii.
Hah, hoş geldin Esat.
Hoş bulduk.
Tamam Gülben, sağ ol.
Ee, tamam. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Özletme kendini. Yine gel.
Kusura bakma, yorduk seni de buraya kadar.
Yok canım, olur mu öyle şey? Kolun nasıl?
Bunu ilk soran sensin biliyor musun?
<laughs> Yapma ya. Kıyamam ya sana.
Gerçi biri daha sormuştu.
Ha, hastanedeki hatunu diyorsun sen.
Sessiz ol. Ver şu anahtarı hadi.
Bir dakika ya, veririm anahtarı. Önce şunu bir anlat ya. Bak gene öyle sır küpü olmak yok ha.
Tamam anlatacağım, ver.
İyi al. Sen ne yapacaksın ya bu kadar pert bir arabayla? Ne bu gizem?
İhtiyacı olan birine vereceğim. Duyulsun istemiyorum.
Abi söylesene bana, daha doğru düzgün bir şey bulayım. Hayır, arkandan cimri derler ha. Zaten no frost diyorlar.
No frost mu?
Buzdolabı, dondurucu manasında. Ben diyorum, o eskiden böyle değildi diyorum ama millet ne bilsin senin eski halini, değil mi?
Nereye park ettin arabayı?
Şu hemen aşağı sokakta yolun başına park ettim. Ya gitmeden ben bir lavaboyu kullanabilir miyim? Trafikte biraz sıkıştım da. Yani biliyorum tamam misafir sevmiyorsunuz ama...
Çok mu acil?
Eli kulağında. Ne diyeyim sana?
Tamam o zaman benim odaya çıkacağız yukarıya. Bekle, çıkar ayakkabını. Giy şunları.
E şurada var tuvalet, gireyim işte oraya.
Olmaz, orası bozuk.
Ya gelmişken bir merhaba mı desem? Vallahi Hikmet amcayı bayağıdır görmüyorum.
Babam hasta bugün, sonra dersin. Giy şunu.
Bu ne ya? Ne oldu babana? Şeker mi gene?
Soru sorma, giy şunu.
Hayda. Bu nereden çıktı şimdi? Ne bu?
Soru sorma.
Allah Allah. <laughs> Bu ne lan?
Bağla önünü.
Önümü bağla. Bağla. İyi tamam bağlayayım. Hayda.
Han, ne yaptın? İçeri mi aldın onu?
Ne oldu ya?
Yok bir şey abi, devam et sen.
Ne yapıyorsun?
Sessiz ol. Geliyorum. Arkandaki kapı.
Sessiz ol.
Bak ablam görürse kıyameti koparır. Hele tuvalete girdiğini öğrenirse iyice bitirir bizi.
Tamam o zaman git kontrol et. Duymasın.
Bak şöyle yapalım. Sen ablamı oyala, ben de Esat'ı uğurlayayım. Ha?
Yok olmaz öyle şey. Ne diyeceksin çocuğa? Han bir hoşça kal bile demeden gitti mi?
Hoşça kal dedi derim.
Of Gülben ya. Hadi git bir kontrol et, bir şey yap. Ne bileyim yardım et ya. Ne olur hadi.
Tamam. Selam söyle çok.
Tamam hadi. Bitti mi işin?
Tamam.
Hadi gel.
Siz hep böyle mi giyiniyorsunuz evde?
Evet.
Neden? Moda eviyle falan mı anlaştınız?
Öyle rahat ediyoruz.
E ne oldu şimdi? Yarınki toplantı iptal mi?
Sen girer halledersin artık.
Ya sen böyle şeyler yapmazdın ha. Yoksa bu da o kızla mı ilgili?
Tamam Esat, konuşuruz sonra hadi.
Nasıl koştun hastanede peşinden ama?
Ne?
Hastanede diyorum ya. Nasıl koştun peşinden? Orada var ya, ben eski Han'ı gördüm işte. Yani nabzı atan, gözünün feri yerinde. Benden kaçmaz böyle şeyler.
Aferin sana akıl küpü. Hadi bakalım konuşuruz sonra.
Hadi eyvallah.
Hallettik.